Aracımız akşam 6 gibi İzmir'den kalktı. Bizi gece 2.30-3 gibi, 3 olmuştu değil mi?
Gibi.
Aşağı yukarı 3 gibi Çanakkale'den bizi aldı. Otobüse dahil olduk. Gece 4 gibi Yunanistan sınırına geldik. Gece 4'te Yunanistan sınırına girdik. Fakat Yunanistan sınırında arabayla ilgili birkaç eksik evrak varmış. Orada çok uzun süre bekledik. Sabah 10-10.30 gibi Yunanistan sınırını anca geçtik. İşte şu an saat 1 ve biz anca Kavala'dayız. Gezmeye başlayacağız. Hadi gelin beraber birazcık turlayalım. Kaleye doğru çıkalım. Bak nostalji, hatırladın mı bunları?
Kimi arayacaksın?
Telefon kulübeleri var. Kartını takıyorsun, arıyorsun.
Bulgaristan'da da vardı bu şekilde kartlı ve jetonlu. Hatta Bulgaristan'da jetonlu da vardı.
Evet, jetonlusu da vardı.
Hı hı.
Yani bunlarda hala demek ki böyle bir teknoloji var. Bizde Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsın böyle bir şey.
Zaten aramıyoruz. Türkiye'de hiçbir yerde böyle bir şey aramıyoruz.
Ya aramıyoruz. Hayır.
Okey.
Burada da arayan var mı? Bak hep.
<laughs> Belki vardır canım. Var ki bak tertemiz bir şekilde duruyor yani.
Bence nostalji olarak böyle turistik amaçlı koydular ya.
Demek ki kullanılıyor. Olabilir. Bilemeyeceğim.
Hadi devam edelim. Kavala, Osmanlı gelene kadar içme suyu sıkıntısı çektiği için nüfus bakımından gelişememiş bir yerleşim alanıydı. Osmanlı'nın buraya almasıyla birlikte içme suyu sıkıntısı çözüldü ve sürekli olarak yağmalamaya gelen korsanlara engel olundu. Kavala yaşanacak bir şehir haline geldi. Kilisede siesta yapıyor.
<laughs> O da mı kapalı?
Arkadaşlar yine özellikle gördüğünüz gibi tam bir cami girişi. Cami
Caminin minaresine gördüğünüz gibi çan takmışlar. Şöyle. Kavala'nın en büyük camisi Pargalı İbrahim Paşa Camii'dir. Şu an önümüzde görmüş olduğunuz bu cami Bulgar işgali döneminde minaresi kaidesine kadar yıktırılarak Bulgar Kilisesi'ne çevrilmiştir. Kaidenin üzerine ahşaptan bir çan kulesi ilave edilmiştir. Mübadeleden sonra ise Yunan Kilisesi'ne çevrilmiştir.
Evlerden geçeceksiniz. Kastamonulu ve özellikle Karabüklü mimarlara yaptırılan evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Osmanlı bir yere geldiği zaman Bursa Cumalı Kızık'ta da görüyoruz sıklıkla. Aynı mimari esere sahip.
Osmanlı İmparatorluğu 1528 yılında aldığı kararla Kavala'yı yeniden canlandırmak için köklü önlemler aldı. Kanuni Sultan Süleyman uzaktaki dağlardan su temin etmek için halen ayakta olan ve şehrin silüetine de hakim olan uzun ve büyük bir su kemeri inşa ettirdi.
Bu muazzam mimari eser birçok ansiklopedi ve seyahat rehberinde Roma dönemine ait olarak gösterilmiş olsa da dönemin kaynakları, Osmanlı tahrirleri ve Fransız gezgin Pierre Robilott'un kayıtları bu yapının Osmanlılara ait olduğunu kanıtlamaktadır. Aynı dönemde Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa da kalenin dış kesimindeki düzlük alanda kubbeli bir cami yaptırdı ve buna bir hamam, kervansaray, mektep, yolcular içinde bir imaret ilave ettirdi. Yeni yerleşimcileri çekmek amacıyla Müslüman ve Hristiyan ahaliye imtiyazlı bir vergi statüsü tanındı. Gördüğünüz gibi Yunanistan'da yine bir Osmanlı padişahı. Evet, yine bir Osmanlı figürü, hemen yanı başında bir cami varmış. Minaresini kesip yine kiliseye çevirmişler. Manzarasından size bahsetmek istiyorum. Mükemmel bir manzarası var burada.
Bak şurada yüzüyorlar. Şöyle oluyor.
Şu görülen burun, yapılan burun. O zaman buraya çok fazla korsan saldırısı oluyormuş. Korsan saldırısını engellemek için Osmanlı korsanlar buraya gelmesinler diye şöyle bir burun yapmış. Sonra bu burunun üzerine toplar yerleştirmiş ve Osmanlı bu sayede bu bölgeyi korsan akınlarından korumuş. Ama buna rağmen gördüğünüz gibi Osmanlı yapıtlarını kiliselere vesairelere çevirip yok ediyorlar. Büyük çapta genişletilerek yeniden inşa edilen kaleye ise bir dizdar kumandasında 61 asker ve topçudan oluşan bir garnizon konuşlandırıldı. 1541'de Budin'de doğrudan Osmanlı idaresi kurulduktan sonra buradaki Macar Yahudilerin bir bölümü ticaretin geliştirilmesi amacıyla Kavala'ya yerleştirildi. Böylelikle Osmanlı Kavala'yı daha da geliştirip yaşanacak bir yer haline getirdi. Helenistik devrin en önemli yapılarından birisi olan Kavala Kalesi köklü bir geçmişi bulunmaktadır. Kalenin ilk yapılış tarihi 5. yüzyıla kadar dayanmaktadır. Yunanistan'ın Kavala kentinde bulunan kale her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği mekanlar arasında yer almaktadır. Kale konum itibarıyla şehre en hakim tepede yer almaktadır. Dolayısıyla zirveye ulaşmak için ziyaretçilerin bolca merdiven çıkmaları gerekmektedir. Son merdivenine ulaşıldığında ise ziyaretçileri harika bir manzara karşılamaktadır. Burası da Kavala Kalesi.
Evet, bakımsız diye oraya götürmüyorlarmış. Etrafı falan ot sarılıymış, yılan çıyan yuvasıymış dedi rehberimiz.
Evet, akrep, yılan vesaire çok fazla oluyor dedi. O yüzden oraya götürmüyoruz dedi.
Artık bilemeyeceğim. Çıkmak mı istemedi, öyle mi dedi?
Bence de çıkmak zor geldi.
Olabilir. Evet, Balkan turuna katılanların çoğunlukla yaşlı olduğunu öğrendik arkadaşlar. Yaşlı oldukları için de hiçbir yere çıkmak istemiyorlar. Yani nasıl gezmeyi planladıklarını şu an çözemedik.
Geriatrik komşu gibi.
Sadece resim çekilecek bir yer varsa resim çekinip Instagram'a resim atmak istiyorlar.
Durum bundan ibaret.
Kavala Kalesi'nin yapımında mermer, tuğla ve granit kullanıldığı bilinmektedir. Bu ihtişamlı yapı eskiden şehrin savunması için kullanılan dairesel kule, 18. yüzyılda hapishaneye dönüştürülen cephanelik ve yiyecek deposunu da içinde barındırmaktadır. Kalenin konumu tam tepede olduğu için kaleye gidecek olan ziyaretçilerin mutlaka rüzgardan korunacak şekilde giyinmeleri tavsiye edilmektedir. Maalesef rehberimizin kaleye gitmemize izin vermemesi nedeniyle biz kaleyi gezemedik. Bakımsız yılan çıyan yuvası dedi ve o yüzden bizi göndermedi. Bizden bir hafta önce bu bölgeyi gezen arkadaşlarımızın bize anlattığına göre kalenin içerisindeki manzara inanılmaz güzelmiş, hiçbir pislik yokmuş, çok bakımlıymış ve harika bir yermiş. İnternetten ufak bir araştırma yaptık ve bulmuş olduğum resimler bunlar. Gerçekten de harika görünen bir yer. Maalesef biz bu bölgeye giremedik. Kare Tur, Marka Tur ve Gezenti Tur. Üçü birleşti, bir Balkan turu düzenledi. Sabah 4 gibi gümrüğe girdik. Sabah 10.30-11 gibi anca gümrükten çıkabildik. Aracın eksikleri varmış, onları giderdiler. Sonrasında da yola geldik. Gördüğünüz gibi araç bozuldu. Herkes burada beklemekte. Akşam 7 oldu. Hala mağduruz. Şu an Yunanistan'da tavernada Sirtaki gecesindeyiz. Asfalt kıyısında mahrum kalmamız, yanımızdan geçen araçların egzoz kokuları ve sıcaklarından bunalmışken daha sonrasında stres atmak için tavernaya geldik. Yunanistan taverna gecesinde görmüş olduğunuz şekilde 4 kişiye bir menü gelecek şekilde yemek geldi. Bir tabakta 8 adet hamsi vardı. Kişi başı 2 hamsi düştü. 6 adet sardalya vardı. Kişi başı 1,5 adet sardalya düştü. Ve bir de adını hatırlayamadığım 6 adet şu kamerada şu an görmüş olduğunuz şeyden geldi. Ondan da zaten kimse yemedi. Dolayısıyla aç kaldık. Ekmeğe birazcık abandık. Gelen garnitürler de hani bir kişiye gelecek olan garnitür 4'e bölünce pek bir şey kalmadı. Öyle bir kötü gece geçmeye devam etti. Aksilikler bitiyor mu? Hayır. Bütün aksiliklerle devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Φιλούα να πέσω πίσω, να πάμε στην Αθήνα, παιχνιδιάρα μου, που ζηλεύει και ρετσίνα, σκανταλιάρα μου. Τα ναζάκια σου άστα με τη γάμα σου σπαστά, κι όλα εγώ τα σπασμένα τα πληρώνω για σένα.